Şimdi Şirin Baba'nın saçlarını düzeltmeye çalış. Bak oğlum düzelt diyorum lan, düzelt. Bozuyorsun. Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih Varol, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok çılgın videoyla karşınızdayım. Bugün Sera'nın kardeşi Ayaz ile bir gün geçireceğiz. Ayaz gel. Gel yanıma. Çak. Yes, işte dostlar Ayaz burada. Sera'nın muhteşem kardeşi. Bugün Ayaz'la birlikte lunapark'a gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Oyuncak alacağız. O zaman ne diyoruz? İyi seyirler.
Şey,
Evet, şimdi Ayaz Bey'le yemek yiyeceğiz. Siparişimizi verdik. Ne yiyeceksin beyefendi?
hamburger.
Hamburger yiyeceksin yani. Sen saçlarımı çok seviyormuş duyduğuma göre. Ayaz seni sevme anlayışım Ayaz. Aa! Ayaz bir şey diyeceğim sana bak. Şirin babanın saçlarını şu an mahvettin. Şimdi Şirin babanın saçlarını düzeltmeye çalış. Bak oğlum düzelt diyorum lan, düzelt. Bozuyorsun. Aa! Sen var ya çok yaramaz değil, çok tatlısın. Gel gel sarılacağım, gel gel. Ayaz'ın yemeği şu anda Ayaz'a gidiyor, bakalım beğenecek mi yemeğini. Bana yok mu yemek?
Zaten yok.
Benim yemeğim yok, içeceğim var bak.
Neden almadın?
Sen bana yemek vermeyecek misin? Benim karnım aç.
Demiyorum.
Vermiyor musun?
Hayır.
Yemeğinden çalıyorum ben de o zaman. Çaldım yemeğinden. İzin veriyor musun? Ayaz yemeğini bitireceğim şimdi senin.
Bitirmedik.
Bitireceğim ya.
Hı?
Benim de karnım aç. Ben de insanım. Şirin babanın karnı acıktı.
Ormanı yapanlar.
Ben kendime yemek almadım. Diyetteyim ben çünkü. Ayaz burada yılanlar var, yılanlar var Ayaz. <laughs> Ben bunu bırakıyorum yerine. Başka neler var bakalım burada? Hadi gel savaş yapalım seninle gel. Dıkş dıkş dıkş. Dıkş. Yavaş lan yavaş. Dıkş. Oo ses çıkarıyor. Oh, bana vurma lan.
İkimiz de döver valla.
Bana vurma. O güzel bir şey değil. <laughs> Tekme atma kanka.
<laughs> Tekme. Güzel bir şey dedin de, değil dedin diye.
Tekme atma. O güzel bir şey değil. Top oynar mısın? Bak Amerikan topu. Topla. Amerikan topu oynanıyor bak.
Ne yapıyorsun lan?
Bu deniz topu mu?
O basketbol topu. Şimdi
Bu bu.
Ayaz Bey'e oyuncak arıyoruz. Geç karşıma.
Ben, ben onu.
Şimdi Ayaz geç karşıma. Hadi başlayalım.
Yavaş lan yavaş.
Yavaş.
<laughs> Öldürdü beni. Ayaz. Bu kadar güçlü müydün sen? Evet arkadaşlar, şu anda Ayaz bunları seçti. Komandolar, bir de helikopter. Oyuncaklarını alıyorum bak. Bunları alıyorsun değil mi kanka? Tamam mı? Hadi o zaman gidelim. Ayaz'ın oyuncaklarını alalım. Ayaz çok başka kafada şu an hala oyuncak bakıyor. Gel hadi gel gidiyoruz. Gidiyoruz ama oyuncaklarını aldık. Ben gidiyorum o zaman. Bak oyuncaklarını getiriyorum gel. Şimdi de lunapark gidiyoruz değil mi kardeşim? Luna Park'ta ne yapacağız? Hadi. Luna Park'tan bak oğlum, burada yapma lan, burada yapma. Her yer saçımı çekiyor ya. Afacan Deniz gibi. Aynı Afacan Deniz. O zaman Luna Park'ta eğlenmeye hazır mısın? Çak dostum. Çak çak çak. Yes. Şu an ben de. Hadi Ayaz. Bas bas. <laughs> Gaza bas lan. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ayağa gazı yetmiyor. O yüzden gaza basamıyor bazen. Oğlum gaza bas kökle. Sol yap sol. <laughs> Bas. Ayaz bas. Dümdüz devam et. Güzel sürüyorsun ha.
Sürüyor baya baya. Kaç Bitti oyun.
Driver change. Game over.
Oyun bitti. Kamera için ne söylemek istiyorsun? Güzel miydi oyun?
Dur şimdi şu arabada.
Oyun güzeldi. Ben eğlendim. Bakalım biraz sonraki oyunumuz ne olacak? Ayaz çok eğleniyor. Ben de eğlenirim ama. <laughs> Ayaz kaza yapma, tamam mı? Bak sana güveniyorum, tamam mı? Motorumuz şu anda hazır ve gidiyoruz. Güzel sürüyor ha. Güzel sürüyor. Ayaz dikkat et, düş, düş. Öleceğiz. Aa. Güzel sürüyor aslında. <laughs> Oğlum senin ehliyetin var mı lan? Ne güzel sürüyorsun böyle. Sağ yap, sol yap. <laughs> Hadi kullan hadi. Tamam tutuyorum ben seni hadi. Kaptan Ayaz pilot. Gol! bir sıfır. Aa gol yedim ya. Ya Ayaz ya. Ateş et, ateş et. Ateş et. Aa! Soldaki, soldaki. Vur. Oğlum çok bozmuş oyun ha. Bayağı iyi oyun ama. Aa, vur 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 vur. Mermi mermi. <laughs>
Ayaz sakin ol. Ayaz sakin ol.
Çıldırdı ya. <laughs> Vur lan vur. Vur onlara, vur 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 vur. Ateş et kaptan. Ateş vur seni kuduruna. Böyle atacaksın bak benim gibi. Bravo, gel bu tarafa atacağım. Buradan bak. Topu al. Ayaz bak şöyle bak. Böyle. Bak ne yapacağım biliyor musun bak. YouTube halkı için. Ah be, gireydi iyiydi. <laughs> Oğlum hadi. Elini yapıyorsun. Karşı karşı karşı. Karşıya karşıya karşıya, evet.
Vur onları. Bunlar bu boş ama. <laughs> Lan bize yapma, bize yapma. Yapma yapma. Hayır hayır. Vur onları vur. Devam et devam et devam et.
Tamam.
Hazır mıyız? Atlı karınca. Hadi bakalım.
Hadi karınca vakti.
Çuf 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 çuf. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Ben de şuna binsem mi acaba ya? Bineyim mi bakayım? Ben buna bineyim mi? Yeter miyim kilom? Düş kırılır bu ha. Bir videonun daha sonuna geldik. Semih Varol kanalındaydınız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayaz'cığım nasıl, eğlendin mi bugün?
Ya bu tatlılık nereden geldi sana ya Ayaz?
Güzel miydi?
Ne kadar tatlısın.
Bence Sera'ya çekmiş.
Bence de sen bana çekmişsin. Çok tatlı. Hadi öpüyor.
Ayaz'cığım.
Kamera seni öpüyor.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Sizi çok seviyorum. Her haftaki video gelecek. Kendinize iyi bakın.
Sen ne yapıyorsun Ayaz?
Ayaz'cığım el salla.
Oradaki cebine sokuyor elini.
Ayaz sen ne yapıyorsun? Bay bay. Görüşürüz YouTube.
Bay bay YouTube'cu.